Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün son zamanların çok fazla konuşulan ve ilerleyen zamanları çok fazla konuşulacağını düşündüğüm oyunu GTA 6'yı inceleyeceğiz. Yeni çıkan haberlere göre ve resmi duyuruya göre GTA 6 çok kısa bir süre içerisinde olmasa da yakın bir süreçte bizimle olacak. Yani oyun piyasasına sallayacak diyebiliriz tabiri caizse. Geçmiş oyunların başarısına baktığımız zaman bu oyunun başarısız olma gibi bir ihtimal yok. Zaten Rockstar Games bunun için bu kadar uzun süredir çalıştığını düşünüyorum. Oyunun bize vaat ettiği birçok şey var aslında. Yani geçmiş oyunlarına bakarak aslında bunu her oyunun nasıl bir devrim yarattığını görebiliyoruz. Aslında yön veren birçok şey Rockstar Games'in önceliğine başarıyor diğer firmalarda. Çünkü her firma aslında birbirinden feyz alabiliyor bu konularda. Devamında şöyle bir giriş yapabilirim aslında. GTA 6'nın geliştirme aşamasında olduğu artık netleştirildi. Yani biliyoruz ki ilerleyen zamanlarda bu karşımıza gelecek. Tahmini olarak insanların ve fanların düşündüğü tarih aslında 2023'ün Mart ile 2024'ün ortalarına doğru bir tarihte olacağı öngörülüyor. Yani geçmiş oyunlara kıyasla bu yapılmış. Çünkü mali toplantılardır vesaire bunlara göre aslında oyunların çıkışları belirleniyor şirketlerde. GTA 6'nın da bu iki süreç arasında çıkacağı, yani mali bir zamanda çıkacağını öngörüyorlar. Oyunların sistem gereksinimleri her sene yeni bir GTA'da daha da fazla sistem istemeye başlıyor. Çünkü artık yeni bir nesile geçtiği için bilgisayarlarda, konsollarda çok daha fazla şey vaat ettiği için gerek dünyanın büyüklüğü, oyun içerisinde sunulan görevlerin kaplamalardır, onlardır, bunlardır, yeni araçlardır. Yani her oyunda birbirinin üstüne kat kat ekleyerek gittiğini düşünürsek aslında bir 10 yıllık daha bir GTA oyunu geliyor diyebiliriz aslında. Yani nereden baksanız 9 yıl kadar oldu GTA 5 çıkalı. Şimdi de GTA 6 aynı şekilde belki bu 10 seneyi bile devirebilecek bir süreç. Hani 2024'te çıksa hemen hemen 10 seneye çoktan devirmiş olacak aslında. 11 sene devirmiş olacak GTA 5. Yani GTA 6'da bundan daha uzun bir süre olduğunu düşünüyorum. Yani buna göre bir oyun geleceğini beklememiz gerekiyor aslında. Sistem aslında buna göre yüksek bir sistem isteyeceğini düşünüyorum zaten haber kaynakları. Yani tahmini olarak yazılan bir sitede okuduğum işlemci i5 4. nesil veya AMD FX 350, ekran kartı GTX 970 4 GB ve 8 GB RAM gibi bir sistemle aslında ortaya çıkma ihtimali olduğu söylenmiş. Yani bu tabii minimum, yani düşükte oynamak isteyen oyuncular için bir sistem gereksinimi. Normal önerilen daha da fazla olacağını düşünüyoruz. Yani bu oyunu sağlam oynamak için artık ben 8 GB RAM artık çok hafif ve çok az kalacak. Zaten depolama alanı söylemiyorum bile. 100 GB'ın net üstüne çıkacaktır. Hani rahat bir 250 GB sadece buna özel bir SSD bile alınabilir. Yani GTA 6 için. Şöyle bir durum var. GTA 6'nın haritası gördüğümüz haritaların şimdiye kadar gördüğümüz haritalardan kat kat büyük olacağı ve bunların daha dolu olacağı söylenmiş. Yani sadece bir tarafı dağ yapıp çok kullanışsız hale getirmektense Daha fazla etkinlik ve etkileşime girebileceğimiz bir şekilde harita tasarlandığı yazılmış bazı kaynaklarda. Karakterler konusuna gelecek olursak birçok haber kaynağı aslında GTA 6'da artık bir ana bir kadın karakter göreceğimiz yazılmış. Yani umarım bu güzel olur. Yani böyle bir şey olursa gerçekten tadından yenmez. Ama yine yancı karakterler, yani aynı GTA 5'te olduğu gibi yancı karakterler olma ihtimali de varmış. Ama daha çok farklı bir ülkeye gelmiş ve o ülkede hayatta kalmaya çalışan bir insanın hikayesi bile olacağını düşünüyorum ben. Çünkü klasik GTA hikaye başlangıçlarıdır. Yani sıfırdan seni başlatır. Yani bunda mutlaka bir şeyden bir şeye bağlanır. 3 karakter olduğu zaman ise hepsinin farklı bir tarzı olacağı için seni aslında oyunun her şekilde içine sokmaya çalışır. Yani bu yüzden GTA oyunlarında artık mutlaka yancı karakterler olması gerekiyor ve olacağına da eminim zaten ben bu konuda. Aynı zamanda bir diğer teoride oyunun hikayesiyle alakalı şöyle bir durum olduğu yazılmış. Bilim kurgu çatısı altında çıkma ihtimali de yazılmış. Ama ben şunu düşünüyorum. Bilim kurgu şeklinde çıkarsa gerçekten oyun artık dönebileceği yer aslında Watch Dogs Legion gibi olur, yani bunun bilim kurgu şekli ve bence bu gerçekten sevilmeyeceğini düşünüyorum ben. Yani net olarak çok şey vaat eden bir oyundan bilim kurgu şekline döndürülmesi oyunun realistliğini çok bozar. Yani GTA serilerinde hiçbir zaman ben bilim kurgu adına çok üst düzey bir şey görmedim. Ve eminim bu GTA 6 hikayesinde de bu bilim kurgu olayı sadece bir söylenti olarak kalacak. Aynı zamanda üzücü bir haber de vermem gerekiyor. GTA oyunlarını her zaman ilk başta konsollara çıktığını baz alırsak bilgisayara çıkma süresi bir o kadar yükselecek aslında. Yani bu GTA 5'ten sonra yaklaşık bir sene sonra kadar çıkmıştı ve 2 sene sonra kadar çıkmıştı GTA 5 bilgisayar, tam olarak net hatırlamadığım için. Yine aynı şekilde aynı süre bekleyeceğimizi düşünüyorum ben. Konsolu oynayan insanlarda ise yani Türkiye için en azından konuşuyorum. Yani çok büyük bir fiyatla çıkacağı çok belli. Hatta bu belki 800-900 TL bile aşabilecek bir meblağdan bahsediyoruz. Çünkü oyunun vaat ettiği ve çıkacağı zamana baktığımız zaman eğer ekonomi bu şekilde giderse GTA 6'da Türkiye'yi çok fazla kişisel fiyatlandırmaya çekmeyeceğine eminim ben bu konuda. Çünkü Rockstar Games Türkiye tarafında çok fazla bir büyük bir pazar gibi bakmıyor. Bu da üzücü bir konu aslında. Yani içerik üreticilerine kod göndermedir, erken erişim imkanlarıdır. Bunların hiçbirini vermeyeceğine çok eminim ben GTA 6'da. Çünkü adamların global pazarı İngilizce olduğu için daha fazla global pazara yatırım yaparlar. Bizim bu tarafımız aslında Asya pazarı gibi olmuş. Yani Batı kültürüne çok yatkın olmayan bir toplumuz aslında biz. Ama yani bu da bir diğer üzücü kısım aslında. Oyun içerisinde bizi neler bekleyeceğini konuşacak olursak aslında geçmiş oyunlara baktığımız zaman her seferinde üzerine kattığını düşünecek olursak bu sefer daha fazla NPC'lerin davranış biçimlerinin farklılık olacak olması, araçların bir nebze bu kadar fazla artacağı insanları bunlar heyecanlandırdığını söyleyebiliriz aslında. Aynı zamanda oyunun hikayesinde şöyle bir iddia var. Yani geçmiş oyunlara kıyasla daha da fazla uzun süreceği yazılmış. Çünkü her oyununda geçmiş oyunun hikayesine bakacak olursak bunun daha fazla oynanış süresinde vaat ettiğini görüyoruz. Yani bu yüzden de aslında bu da bir iddia olmakta kalacağını sanmıyorum ve gerçekten daha büyük ve daha kapsamlı bir hikaye sunacağını düşünüyorum GTA 6'nın. Oyun dünyasının hala nerede geçeceği çok net değil ama çoğu iddia Vice City yönünde. Ama ben tabii Vice City ile kalacağını sanmıyorum. Çünkü Vice City'yi reworklayıp yeniden tasarlayıp yapmaktansa daha da farklı şekillerde görebileceğimizi düşünüyorum. Yani en azından Vice City olacaksa bile bunu bir görevi icabı bile geleceğimiz bir yer olabilir. Yani oyunun vaat ettiği şeyleri düşünecek olursak farklı farklı şehirlere bile göç etme gibi bir şey bile olabilir. Yani farklı bir şehirde göreve gitme gibi bir şey bile olabilir. Uçak kullanımlarıdır, farklı şeylerdir. Yani o zaman 2013'ten bu zamana kadar dünyada o kadar çok şey gelişti ki ve Rockstar Games de dünyayı yakalamayı seven bir şirket. Ve bu yüzden aslında vaat ettiği şeyleri düşündüğümüz zaman bu konuda en azından hikaye ve şehir konusunda bizi çok farklı şeyler beklediğine çok eminim. Aslında bahsedeceğim daha fazla şey var ama şu an için iddia olduğu için çok fazla konuşmak istemiyorum. Sadece sağlam gördüğüm iddiaları ortaya döküp konuşmak istedim. Genel olarak video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.